Herkese merhabalar. Yiyelim, keşfedelim serüvenimizde bugün çok enteresan bir yerdeyiz. Issız bir yerdeyiz aslında. Neredeyiz? Yalova Altınova'dayız. Bu tersane bölgesinde bilenler bilir. Buradan geçenler için çok lezzetli olabilecek bir duraktayız. Ova Restoran'da. Bakıyorum, pardon, Ova Et ve Köfte'de. Çünkü buranın olayı birazdan da göstereceğim size. Bir şarküteri reyonu var içeride. Yemek istediğiniz etleri seçiyorsunuz ve önünüze harika bir sunumla geliyor. Birazdan bunların hepsini size sunacağım. Hep birlikte içeri doğru devam edelim. Geldik, rahatça masamızı bulduk. Çünkü burası yol üstü olduğu için da az önce de söylemiştim. Bilen geliyor buraya. Aslında keşke burası daha fazla duyulsa çünkü gerçekten lezzetli bir yer. Hizmeti çok iyi. Herkes çok güler yüzlü, çok sıcaklar. Yani hani böyle yol üstü bir yerden beklemeyeceğiniz bir performans var burada kesinlikle. Gelir gelmez yemekleri söyledik ve hani sirkülasyon çok hızlı olmadığı için burada müşteri sirkülasyonu sakin bir yer olduğu için yemeklerimizin gelmesi çok uzun sürmedi. Şöyle kısaca bir gösterelim onları da size. Bugünkü burada yemek tercihimizi söylemiştim. Burası bir ızgara et restoranı. O yüzden bu arada bir tabak daha geldi. Teşekkürler. Izgara et restoranı seçtiğimiz yemekleri bu şekilde tabakta alabiliyoruz. Ha, bunların hepsini sen mi yiyeceksin derseniz tabii ki ben yemeyeceğim. <laughs> Size göstermelik ve sunum yaptırıyorum şu an. Bu yemekleri yedikten sonra size restoranın fiyatlarıyla ve lezzetiyle ilgili yeniden bilgi vereceğim. Yemeklerden sonra görüşmek üzere. Evet, yemeğimizi yedik. Etlerin önce kıvamını söyleyeyim size, pişme kıvamını. Ne çok çiğ ne de çok kuruydu. Gayet güzel pişmişti. Hani orta kıvamda pişmişti. Çok da lezzetliydi. Başta da bahsettiğim gibi buraya ikinci gelişim oldu. İkinci keresinden de memnun kaldım. Yani geldiğime yine pişman olmadım. Bu yüzden size de bunu anlatmak istedim açıkçası. Buradan memnun kalmamızı sağlayan bir sebep de buranın fiyatları. Yani restoranın içine baktığımız zaman gerçekten şık bir yer burası. Hizmet de çok iyi. Dediğim gibi çok sıcak insanlar. Bunun yanında etler de çok lezzetli. Size göstermiştim tabağımı. Bir çöp şiş, bir parça antrikot, bir tane de sucuk vardı. O tabağın toplamı 23 TL tutuyor mesela. Onun haricinde yemek istedikleriniz de Menüde gram usulü, yani atıyorum köfte 250 gram, 250 gramı 12 lira. Atıyorum şuradan okuyayım size mesela. Örnek bir iki tane antrikotun 250 gramı 23 lira, bonfilenin 250 gramı 24 lira vesaire. Ama bir parça o kadar gelmediği için tabii çok uygun fiyatlara gelebiliyor. Onun haricinde ayranı vesaire standart ücretlerde 3-4 lira. Ve yemeğin üstüne de bir trileçe geldi sağ olsunlar. Bunun da lezzetine bakacağım ama önemli olan buradaki etlerin lezzetiydi. Bu konuda da gayet başarılılar. Biz buradan memnun kaldık. Umarım siz de memnun kalırsınız. Umarım videomu da beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.